Türk Savunma Sanayi bünyesinde yürütülen çalışmalarla tekerlerle karada ilerleyen, döner kanatlarıyla uçma yeteneğine sahip hibrit itkili hiro, aynı zamanda ana gövdesinde bir mikro insansız hava aracı yavru dron barındırıyor. Türk Savunma Sanayi bünyesinde yürütülen çalışmalar kapsamında yüz ila yüz elli gram ağırlığında, avuç içi büyüklüğünde mikro insansız hava aracı geliştirildi. İnsansız hava aracı projeleri yürüten Lapis Havacılık, üçüncü Askeri Lojistik ve Destek Zirvesi'nde hibrit itkili robot Hiro'yu sergiledi. Sahip olduğu tekerlerle karada ilerleyen döner kanatlarıyla uçma yeteneğine sahip hiro, aynı zamanda ana gövdesinde bir mikro insansız hava aracı yavru dron barındırıyor. Lapis Havacılık Genel Müdür Yardımcısı Tansel Nuran Birdir, dar ve kapalı alanlarda gözetleme görevlerinde kullanılmak üzere geliştirilen hibrit itkili robot hiro projesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Sistemin üç temel özelliği bulunduğunu ifade eden Birdir, bu kapsamda hibrit bir çözüm oluşturduklarını söyledi. Hiro'nun hem karada hem havada görev yapabildiğine işaret eden Birdir, aracı özellikle dar ve kapalı ortamlarda kullanılmak üzere geliştirdiklerini belirtti. Aracın üzerindeki modemleri belli aralıklarla bırakması dolayısıyla kapalı ortamda görevini uzun süre yapabilme yeteneği kazandığını anlatan Birdir, aracı çok sayıda engel algılama sensörüyle donattıklarını bildirdi. Birdir şöyle konuştu. Aracımız bu sayede üç yüz altmış derece engelleri algılayıp yapay zeka algoritmaları eklenen Lapis otopilotu sayesinde tamamen kapalı ortamı ortalayarak görev icra edebiliyor. Görev süresini uzatmak için daha çok kara modunda gitmesini tercih ediyoruz. Ancak bir engelle karşılaştığı zaman havalanarak bunu aşabiliyor. Ayrıca bir yavru dronumuz var. Bu yavru dronda kapalı ortamda daha dar alanlar varsa oralara nüfuz etmek üzere tasarlandı. Hem ana drone'umuzda hem de yavru drone'umuzda elektrooptik sensörlerimiz var. Böylece karanlıkta ya da ışıklı ortamda görüntü alabiliyoruz. Derin öğrenme modelleriyle geliştirilen görüntü işleme yazılımı sayesinde nesne ve obje tespiti yapabiliyoruz. Yeni geliştirdiğimiz bir ürün. Kısa zamanda da testlerden geçerek kullanıma hazır hale gelmesini hedefliyoruz. Hiro'nun görev süresinin hibrit yapısı dolayısıyla değişkenlik gösterdiğini ifade eden Birdir, yerde bu süre uzarken hava görevlerinde sürenin biraz daha sınırlı olduğunu söyledi. Hiro'nun kritik tasarım aşamasını tamamladıklarını bildiren Birdir şunları kaydetti. Prototip ürünlerimizi ürettik. Bu prototip ürünler üzerinde test ve iyileştirme çalışmaları yapıyoruz. Tasarımda bazı iterasyonlar yapıyoruz performansını iyileştirmek üzere.
Niyetimiz önümüzdeki senenin ilk üç dört ayında göreve hazır hale gelmesi. Dünyada farklı ürünler var hibrit görev yapabilen ama biraz daha sivil anlamda kullanılan, askeri olmayan ürünler. Hiro'yu askeri anlamda kullanabilmek için geliştirdik. O yüzden dünyada bu alandaki birkaç üründen biri olacak diye düşünebiliriz. Tansel Nuran Birdir, Hiro'da yer alan büyük drone'un en geniş uzunluğunun yirmi sekiz santimetre, yavru drone'un boyutununsa on ila on beş santimetre, ağırlığının yüz ila yüz elli gramla sınırlı olduğunu bildirdi. Hiro'nun tüm ağırlığının modemlerle birlikte bir kilogramdan az olacağına işaret eden Birdir, ürünün sahip olduğu tüm bu özelliklerle hem açık alanda hem de kapalı ortamda görev icra edebileceğini vurguladı.